Her yerde yaşamak isterdim.
Yine Türkiye'de yaşamak isterdim.
Torunum orada. Beraber geziyoruz.
Japonya'da yaşamak isterdim.
Kızların yanında.
Merhabalar, bugün e, insanlardan e, dünyaya bir daha gelseydiniz nerede ve ne şekilde yaşamak isterdiniz diye soracağız. Bence güzel bir video olacak. Geçelim <laughs> videoya. Eğer dünyaya bir daha gelseydiniz nerede ve ne şekilde yaşamak isterdiniz?
Ülke olarak mı soruyorsunuz?
Yani.
Ülke olarak ne? Japonya'da yaşamak isterdim.
Neden peki?
Çünkü orada her şey sistemli bir şekilde kurulmuş. Düzen benim çok hoşuma giden bir düzen. Ben düzensiz ortamlarda yaşamayı sevmiyorum. Her şeyin bir kurala bağlı olması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden Japonya benim yaşamam için en uygun yer diye düşünüyorum.
Dünyaya bir daha gelseydiniz nerede ve ne şekilde yaşamak isterdiniz?
Yani bu ülkede yaşamak isterdim tabii ki.
Şu anki hayatınız gibi mi?
Evet, memnunum. Yani şu anda memnunum.
Dünyaya bir daha e, gelme şansınız olsaydı nerede ve ne şekilde yaşamak isterdiniz?
Rusya'da kızların yanında.
Neden? <laughs> Dünyaya bir daha gelseydiniz nasıl ve nerede yaşamak isterdiniz?
Kızların yanında.
Denizli'de. Pamukkale'de.
Ee, aynı şu anki hayatınız gibi mi yaşamak istersiniz?
Şimdiki hayatım Berlin'de, Almanya'da. Berlin'de yaşamak isterim. Berlin'i biliyorsunuz değil mi? Almanya'da.
An- biliyorum.
Alma, e, e, Almanya'da yaşamak isterim.
Ee, şu anki hayatınız gibi mi yaşamak isterdiniz tekrar gelseydiniz?
Evet. Bak, torunum orada. Beraber geziyoruz, tozuyoruz, alışveriş yapıyoruz. Her zaman böyle isterim.
Dünyaya tekrar gelseydiniz nasıl yaşamak isterdiniz? Nerede ve nasıl yaşamak isterdiniz?
Anlamadım.
Dünyaya bir daha gelseydiniz nerede ve ne şekilde yaşamak isterdiniz?
Aynı bu şekilde yaşamak isterdim yani.
Şu anki hayatınızın aynısı.
Evet, evet. Evet.
Ee, yine Türkiye'de yaşamak isterdim. Ee, ama daha böyle iyi şartlarda yaşamak isterdim yani.
Maddi olarak.
Maddi olarak, evet. Manevi olarak da aslında.
Dünyaya bir daha gelme şansınız olsaydı nerede ve nasıl yaşamak isterdiniz?
Yaşamak isterim. Denizli'de, Babadağ'da yaşamak isterdim. Burada yaşamak isterdim. Her yerde yaşamak isterdim.
Dünyaya bir daha gel- gelebilme şansınız olsaydı nerede ve nasıl yaşamak isterdiniz?
Valla normalde kendi hayatımdan memnunum zaten aynı şekilde. Ee, şu anki bulunduğum hayat olarak gelmek isterdim.
Yani şu anki hayatınızın aynısı.
Evet.
Değiştirmek istedi- iste- isteyeceğiniz bir şey olmaz mıydı?
Vallahi hiç olmadı. Hiç aklıma da gelmedi şu şu olsa bile diye. Ama şu anki dedim ya, çocukluğumdan tut şu anki yaşıma kadar hayatımdan hep memnun kaldım. Tabii inişli çıkışlı zor günler oldu ama memnunum yani.
Anladım. Ve videomuz bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Ben şahsen beğendim gibi. Ee, yorum atın, like atın, like, <laughs> like atın, abone olun. Bir sonraki videoda görüşelim. Bay bay.